Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Sizlerden beklenilen montaj serisine başlıyorum. İstediğim videoya gerekli like geldi. Montaj serilerini başlatıyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk montaj serimizde ilk videomuz Thumbnail. Thumbnail hani videolarda görüyoruz ya, videoyu başlarken böyle kapak fotoğrafları var videoların. O kapak fotoğrafının nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunu Android'den yapabilirsiniz. iOS'te var mı bilmiyorum. Yani Play Store'dan Pixel Lab uygulamasını indirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Şu an okla göstermişimdir. Ekranda ok olabilir. Şu an gösteren bir ok. Sağ altta böyle iki tane pencere, iki tane kare alt üst üste. Ona basıyoruz. Ve ona bastıktan sonra buradan image size yazıyor. Yine onu okla göstermişimdir. Ona basıyoruz. Ve buradan seçeneklerden ne diyoruz biliyor musunuz? YouTube thumbnail. Zaten çıktı orada. Ona basıyoruz. Sonra tamam diyoruz. Şimdi arka planın rengini değiştirmek istiyorsanız yine aynı yerden color'a basacaksınız. Mesela buradan color'dan siyah dedik. Bu siyah arka planımız oldu. Şimdi burada new text diye bir gördüğünüz gibi yazı var. O yazıya düzeltmek için, istediğinizi yazmak için sol üstte kalem işareti var. Ona basıyoruz. Sonra yine kalem işareti var. Yine ona basıyoruz. Sonra diyoruz ki, yazıyoruz ki daha doğrusu, buraya nasıl thumbnail, büyük ihtimal kapak fotoğrafını da bu yapacağım. Yani büyük harflerle yazalım. Thumbnail'ımı bu yapacağım videodaki. Hem size göstereceğim hem de kendim yapacağım. Bu şekilde yazdık. Evet. Şimdi bu yazı çok çirkin diyen olabilir. Ben daha incesini istiyorum diyen olabilir. Yazı fontları var. Araştırabilirsiniz. Ben göstermeyeceğim. Çünkü yani satmıyorum. Yazı paketini satmıyorum tabi. Yani bunları bedavaya ulaşabilirsiniz. Satanlardan da almayın bence. Instagram'dan falan ulaşın diyorlar. Satanlardan da almayın. Araştırın. YouTube'da falan aratabilirsiniz. Ya da bu videoya güzel bir like gelirse ben söyleyebilirim. Şimdi büyük ihtimal ekranı şu an blurlamışımdır.
Şimdi birazdan blurlayacağım. Sağ alttan yine A işaretine basıyoruz. Ama yazımız seçili olması gerekiyor. Yoksa gözükmez. Seçili olduktan sonra yani yazıya bir kere basmanız gerekiyor seçili olması için. Sonra A'ya basıyoruz. Buradan aşağı indiğimizde AB diye bir şey var. Yani font. Altında font yazıyor zaten. Bastık oraya. Font eklemeyi internetten bulabilirsiniz. Hepsini ayrıntılı ayrıntılı anlatmayacağım zaten. Çünkü yoksa çok uzun olur video. Şu an ekran blurlu. Bir tane font seçiyorum. Buraya yazdık tabi. Şimdi bizim buna bir renk vermemiz gerekiyor. Color'dan ben bir tane ayarladım. Önceden ayarlamıştım eskiden. A'dan Color'a basıyoruz. Sağ altta gözüküyor. Şu an mavi. Oklarla gösteriyorumdur ben bunları görmeniz için. Sonra buradan Color'a basıyoruz. Ve Gradient, yani şöyle aşağıya doğru koyulaşsın. İstersen bunu farklı renklerle yapabilirim. Öyle yapacağım. Ayarladım. Seçtim. Tamam dedim. Şimdi bu böyle bir oldu. Böyle bir yazı oldu. Şimdi ne yapıyorum? Ekranın arkası siyah olduğu için şey yapacağım. Bu aşağılardan shadow okla göstermişimdir yine. O shadow'a basıyorum. Enabled, yani ona basıyorum açılsın diye. Blur radius, bunu 50 yapıyorum. Outer glow, bunu da enabled yapıyorum. Bunları hiç ellemiyorum. Offset X falan Y. Şimdi buraya koydum yazımı. Gördüğünüz gibi burada. Tikle kaydediyor. Sonra gelirim buradan ne yaparım? Inner shadow falan derim. Bunu da 50 değil. 50 değil, çok karanlık olur. 5, 6 idare eder. 6 yapalım. Ya da biraz indirelim. Karanlık oldu, belli oldu. Biraz insin. Evet. Şu an iyi. Ve ne yapayım? Stroke'u enabled yapalım. A'ya geldim yine. Artı işareti var gördüğünüz gibi. Text yazıyor altında. Ona bastım. İşte burada yine küçük bir new text oluştu. Yine deminki gibi kalem işaretine basıyorum sol üstten. Yine kalem işaretine basıyorum. Buna yapılır diyorum.
Şimdi bunu büyütmek için şuradan sağdan size butonuna size yerine basıyorum. Gerektiği kadar büyütün. Büyütecekseniz eğer. Büyüttüm. Şimdi ben buna yine font ekliyorum. Çok iyi de gözükmedi, çok kötü de gözükmedi. Şimdi amacım çok profesyonel yapmak değil şu an. Size göstermek için çekiyorum. Yine bunu taşıdım. Şurada üstte üst üste kareler var yine katman. Oraya bastığım zaman yapılır işareti üstte. Onu basılı tutarak sol tarafına aşağıya indiriyorum, sürüklüyorum. İşte ben şöyle bir şey yapmak istiyorum aslında. Düzenledim. Şöyle hemen küçülttüm daha doğrusu. Şöyle sürükleyerek küçültebiliyorsunuz sağ alttan. Sol alttan da ayarlayabiliyorsunuz nasıl olduğunu. Şimdi nasıl thumbnail yapılır? Bunu buraya koydum. Hatta şöyle yine bunu da alta sürüklüyorum. Yapılırın da altında olacak. Thumbnail'ın da. Şimdi çok sade oldu diyorsanız şuraya ateş efektleri falan koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aklıma geldikçe dolduruyorum ekranı.
Çok
Kolay, yani kolay yapmak. Uygulamanın aşağıda linkini bulabilirsiniz. Evet. Şimdi import'tan seçiyorum. Yine ekran blurlu. Bu kadar görmemenizin nedeni burada fotoğraflar var. Edit fotoğraflarım. Şimdi gördüğünüz gibi Nightmare Devil Wing burada. Şimdi ben bunu küçültüyorum. Ve Evet, devam ediyorum. Şimdi ben bunu küçülttüm. Küçültüyorum daha doğrusu. Ve bir tane daha seçiyorum. Devil Wing seçiyorum. Evet, seçtim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da biraz büyütelim. Şu ateşi biraz oynatalım. Şu şekilde. Boyutu tam sığacak bu arada. Yani bunun hepsini göreceğiz kapakta. Evet. Böyle thumbnail'lar yapacaksanız yapın. Yani çok güzel gözüküyor. Belki de thumbnail'lar izleyenlerin dikkatini çekecek. Kaliteli video diyecek. İzleyecek. Yani yapabilirsiniz. Hem de Android'den yapıyorsunuz bunu. Yani bence gayet iyi oluyor. Tablet telefondan yapılabiliyor. Bilgisayardan bunun kat kat daha iyisini yapabilirsiniz. Tablet telefondan gösteriyorum. Çünkü yani tablet telefondan daha uygun oluyor. Hem videoları oradan çektiğimi biliyorsunuz zaten. Montaj serileri tablet telefon için olacak. Bu arada onu söyleyeyim. Güzel bir like gelirse montaj serilerine devam edeceğim. Böyle montaj serilerini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olun. Oyun videoları istiyorsanız hangi oyun videoları çekeyim onu söyleyin. Yorumlara yazabilirsiniz. Minecraft çekeceğim. Minecraft'ı bayağı beğendiniz. Sonra ne çekeceğim? Growtopia. Zaten Growtopia ile başladım bu kanala. Ama Minecraft çekeceğim tabii ki de. Sonra önerdiğiniz video oyunları Critical Ops olabilir. Oynuyorum çünkü. Bir ara oynuyordum. Bayağı eski oyuncusuyum Critical Ops'un. Onu çekebilirim. Size bağlı. Yani Minecraft'la Growtopia kesin gelecek. Onu söyleyeyim yani. Ama beğenmezseniz gelmez. 100 abone olduk. 100 aboneyi geçtik hatta. Şu an videoyu çektiğim zaman şu an 107 aboneyim. Dediğim gibi daha çok video istiyorsanız böyle videoma like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.